Bugün 21 Ocak 2021 Perşembe. A1 Capital'den herkese merhaba. Biden'ın yeni ABD Başkanı olarak göreve başlamasını ABD borsaları rekor kapanışla kutlarken bu sabah yurt dışı borsalarında olumlu havanın devam ettiğini görmekteyiz. Ana etmen ABD'deki mali harcamanın ekonomik büyümeyi tetikleyeceğine ilişkin iyimserliği. Dolar endeksi düşüşü ile beraber emtia fiyatlarında ise yükseliş görmekteyiz. Japonya Merkez Bankası bu ayki toplantısında faiz oranını değiştirmeyip %-0,10'da bıraktı ve devlet tahvili alımı için limit olmadığını tekrarladı. Banka 31 Mart'ta sona erecek cari mali yıl için gayri safi yurt içi hasıla daralma tahminini %5,5'ten %5,6'ya çıkardı. Banka 1 Nisan'da başlayacak yeni mali yıl için büyüme tahminini ise Ekim ayında açıkladığı %3,6'dan %3,9'a yükseltti. Brezilya Merkez Bankası faiz oranında değişikliğe gitmedi. Banka yapılan açıklamaya göre gösterge konumundaki Selic faiz oranını %2,0 olarak bıraktı. Fitch 2021 ABD yüksek getiri tahvillerinde temerrüt oranını beklentisini düşürdü. Kuruluş tarafından hazırlanan raporda 2021 yılı için temerrüt oranı beklentisi daha önce %5-%6 açıklanan seviyeden %3,5 seviyesine indirildi. 2022 yılında tahmininde ise daha önce açıklanan %5-%7 düzeyinden %4-%5 düzeyine revize edildi. Yunanistan Parlamentosu, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın ülkenin batısında kalan İonya Denizi'ndeki karasularının 6 milden 12 mile uzatılmasıyla ilgili yasa tasarısının çoğunluk oyuyla kabul ederek yasa haline getirdi. Dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi BlackRock, kripto paralara yatırım yapabilmeyi müşterilerine sunma yönünde bir adım atarak Bitcoin vadelerini iki fonu için uygulamalı yatırım araçları listesine aldı. Bugünün en önemli gündem maddesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın PPK toplantısı. Piyasa ve bizim beklentimiz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizini %17 seviyesinde sabit tutacağı yönünde. Avrupa tarafında ise saat 15.45'te Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve saat 16.30'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşmasını takip edeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın bugünkü toplantısında faizlerde ve varlık alımlarının miktarlarında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. ABD'de ise Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve haftalık işsizlik maaşı başvuruları verileri izlenecek. Şirket haberlerine baktığımızda ise Emlak Konut 2020 yılında 15,2 milyar TL değerinde 10.908 adet bağımsız bölümün satışını gerçekleştirdi. Emlak Konut 2021 yılında 11 milyar TL satış değeri ve 1 milyar 115 milyon TL net karı öngörüyor. Altın yatırımcılarının teşvik paketlerindeki beklentisi ise çarşamba günü yükseldikten sonra kazançlarını koruyarak ons başına 1870 dolar civarında seyrediyor. Dolar TL hafif değer kaybıyla 7,3998'den, Euro dolar hafif değer artışıyla 1,2136'dan işlem görmekte. Herkese iyi günler dileriz.